Borsada uzun vade yatırım demek bir şirketin milyonda bir dahi olsa ortağı olmak demektir. Geçen haftalarda bir arkadaşımla Panora A V M'de dolaşıyorduk. Ona dedim ben buranın ortağıyım. O da bana sordu yüzde kaçına sahipsin? Dedim milyonda biri bana ait. Şimdi böyle olunca yani bir şirketin yaptığı işlerden, karlardan uzun vadede nemalanır ve faydalanırsınız. Aynı şekilde şirketin zararına da ortak olursunuz. Borsa bu yüzden riskli bir varlıktır. Riskli bir yatırım aracıdır. Borsaya yatırım yapacak kişi buranın riskli bir yatırım yeri olduğunu bilmek zorundadır. Bu yüzden de yatırım hesabı açılırken sana bir uygunluk testi yaparlar. Belli oranlarda zarara uğrayabileceğini kabul etmen gerekir. Şimdi risk almak istemiyorsan borsaya değil daha farklı yatırım araçlarına yönelmen gerekiyor. Fon alım satımı yapabilirsin. Çünkü fon aldığın zaman tek bir hisse değil. Mesela BIST otuz hisse fonu, o da aslında borsa oluyor ama otuz tane şirketi bir araya getirdikleri için daha az risk almış oluyorsun. Paranı faize yatırabilirsin. iki sene sonra zaten paran pula döner de. Borsa, dolar ve e, altın kıyaslamasını iki gün önceki videomda biraz anlatmıştım. Orada bayağı detaylı değindim aslında bu konuya. Borsada uzun vade yatırım ise şöyle oluyor. Mesela beş senelik bir plan üzerinden gidebilirsin. Borsada alsat yaparak para kazanılır ama zengin olunmaz. Zengin olmak istiyorsanız yatırımcı olmanız gerekir. Alsat yapmak kolay olandır. Zor olan borsada yatırımcı olabilmektir. Uzun vadede o hisselere, o şirketlere sahip çıkabilmek demektir. Nasıl yatırımcı olduğunu öğrendiğin zaman sana servetin ve zenginliğin yolu da açılmış olur. Ortak olduğunuz ya da olacağınız şirket gerçek bir değer ise bunun değerini bilmek çok önemli. Günlük, haftalık, aylık fiyat değişimleriyle değerlendirdiğin bir şirket yıllar sonra seni çok pişman edebilir. Bunları borsadaki tecrübelerimden yola çıkarak anlatıyorum. Ben de borsada hep kısa vadede zengin olma hayaliyle yaşadım. Yıllarca bunun kavgasını verdim. Ve sonunda böyle bir şeyin mümkün olamayacağını öğrendim. Şimdi bir ev alsan, en kısa, en kolay, en anlaşılır örnekten yola çıkarak size açıklama yapayım. Bir ev alsan, bir ay sonra onu satmaya mı çalışırsın? Yani çok önemli hayatında bir ekonomik bir dar boğaza girmiş olman gerekir ki bunu yapasın. Zaten bunu yapınca da kar elde edemezsin. Çünkü evi alırken zaten bir sürü vergi falan ödüyorsun.
E, alacağın üç kuruş karı da vergi olarak ödemek, ödemen gerekiyor. Kısa vadede, kısa sürede zengin olmak ne borsada ne de başka bir şeyde, olayda mümkün değil. Mümkün değil. İlla ki aldığın hisseleri uzun vade elinde tutman gerekiyor. Bugün çoğu kişinin yaptığı şu: bir hisse yüzde üç, yüzde beş artınca e, düşsün işte tekrardan alırım diye e, satıyor. üç beş, üç beş ay sonra bir bakıyor on misli artmış. iki bin üç yılında borsaya ilk başladığımda her acemi borsacı gibi alsat yaparak para kazanmaya çalışıyordum. beş sene kadar önce ise hisse biriktirme diye bir şey öğrendim. Tabii borsada çok çok şey bilmek, işte grafikleri öğrenmek, bilgi sahibi olmak, bunlar para kazandırmıyor. Öyle olsaydı ekonomi profesörlerinin dünyanın en zengin insanları olması gerekirdi. Ama bunu öğrendiğim halde hala alsat yapmaya çalışıyordum. Hatta iki bin on sekiz yılında e, bir adet Hektaş hissesi kırk kuruştu. sıfır lira kırk kuruş. iki bin on sekiz yılında. Sonra işte onu ne olduysa tutmuşum, satmamışım. Bir sene sonra iki misli arttı. sıfır lira seksen kuruş oldu. Ben de sattım. Bir de kendimle nasıl gurur duyuyorum. İşte bir senede yüzde yüz kar elde ettim falan filan. Neyse aradan bir sene daha geçti. iki bin yirmi yılı sonunda Hektaş bu sefer yine iki misli arttı. bir lira altmış kuruş oldu. Öbür sene de yüzde yüz arttı. Hatta iki bin yirmi bir, e, üç sene mi oluyor? Evet, iki bin yirmi bir Kasım ayında üç misli arttı. Şu an Hektaş hissesi otuz bir lira mı otuz iki lira mı öyle bir şey. Ya ben iki bin on dokuz yılında o hisseyi satmamış olsaydım beş sene içerisinde yedi bin beş yüz misli kar elde etmiş olacaktım. Temettüler hariç. Gerçi temettü vermedi. Hektaş bu sene vermeyeceğini açıkladı ama daha önce çok veriyordu. Şimdi temettü demişken bazı arkadaşlar da şunu söylüyor. İşte şirketin temettü verdiği gün aynı miktarda düşüş oluyor. Bir de kardan yüzde on vergi kesiliyor. Şimdi o düşüş zaten bir iki hafta içinde kendini toparlıyor. O düşüş olayına çok takılmayın. O doğal bir düşüş. Yapay değil, doğal bir düşüş. Vergi olayına gelince vergiyi vermek zorundasın. Bu bir kanuni borç. Vergi mi kaçıracaksın yani? Maaşlı çalışan arkadaşlar maaş bordrolarına bir baksınlar. Ben maaşlı çalıştığım dönemde on bin lira almam gerekirken bana yedi bin lira ödeniyordu. yüzde otuz kesinti var, hatta daha fazla. Daha fazla kesinti oluyor. Yıl sonuna doğru daha da artıyor. Diyelim ki esnafsın, kendi işini yapıyorsun. yüzde yirmi vergi ödüyorsun.
Bence böyle bir durumda devletin aldığı yüzde on vergi hala düşük. Ki bu yüzde on beşti üç dört ay önce. Ekonomik krizden dolayı devlet hani yüzde ona düşürdü. Amerika'da temettü vergisi yüzde yirmidir. yüzde yirmi. Bizdekinin iki misli fazla temettü alınıyor, temettü vergisi alınıyor. Zaten bu tartışmaları bitirmek için temettü emekliliği efsane mi diye de bir video serisine başlamıştım. Orada tarafsız bir şekilde rakamlar üzerinden giderek sonucun ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Ee, ne anlatıyordum? Hektaş. <laughs> O zamanki Hektaş hissemi satmamış olsaydım alacağım temettüyü aylık hesaba vurdum videoyu hazırlamadan önce. Şu an mesela havadan iki bin beş yüz lira gelirim oluyormuştu satmasaydım o zaman. Tabi hisse büyüdükçe hani verdiği temettü de bazen kesintiye gidebiliyor. Ee, ama şu var. Şu an yaşınız ilerlemiş olsa bile, atıyorum kırk beş yaşındasınız. Hala birikim yapmaya, uzun vade birikim yapmaya devam ederek on senede bazı hedeflerinize ulaşabilirsiniz. kırk beş yaşında biri düzgün bir hisse senedi biriktirme stratejisiyle on senede emekliliğini elde edebilir. Zor bir iş değil. Bugün günde en az sekiz saat çalışıyorsun. Bir de git gel yapıyorsun falan filan. Bu kadar eziyet çekiyorsun. E, bu benim demiş olduğum işe bir doğru düz bir vakit ayırman gerekmiyor ki. Hele ki yirmi otuz yaşındaki arkadaşlarım kırklı kırk beşli yaşlarda bu şekilde emekli olabilir. Yapman gereken tek şey sabretmek. Ben vaktiyle genç yaşlarımda bunu akıl edemedim ama sizin bunu tecrübe etmenize gerek yok. Burada canlı örnek karşınızda duruyor. Boşuna aynı yollardan bir daha geçmeyin. Ben o yollardan geçtim. Uzun vade yatırım için çok fazla bir para da gerekmiyor. Aslında biliyor musunuz? Asıl gereken var ya, ne biliyor musun? Buna inanmak ya. Bir şeye inanırsan başarıyorsun. Sadece para işi olarak düşünme. Bir erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın var. Ona inanırsan onunla evlenirsin. Yatırımda da aynısı geçerli. Uzun vade yatırımın sana gerçekten kazandıracağına inandığın zaman sen bir şekilde şey mi denir, dişinden tırnağından artırmak mı denir? Bunu başarıyorsun. Sana, sen, senin için bu öyle bir kamçı görevi görüyor ki tüm engelleri kendin kaldırıyorsun, önündeki engelleri. Bireysel emeklilik sistemine giren kişi sayısı ülkemizde, yine baktım videoyu çekmeden önce, sekiz milyona yaklaşmış. Bence hala çok az. Demek ki bizim insanımız uzun vade yatırıma çok fazla inanmıyor. Amerika'da ya da Fransa'da özel emeklilik diye tabir edeceğimiz kurumlara üye olan kişi sayısı nüfusun yüzde doksanlarına ulaşmış durumda.
Ya kafanızda herhangi bir kaygı ve soru olmaması gerekiyor. Genç arkadaşlarıma bir de şunu söylemek istiyorum. Benim yurt dışında yaşam ile ilgili videolarım da var. Çoğu genç arkadaşım bu ülkeden bir umudum kalmadı diyor. Şunu söylemek istiyorum. Ben on sene falan olmuştur. Hani hiçbir siyasi haberi izlemem. Ne televizyonda ne de sosyal medyada. Birisi bana anlatacağı zaman da boş ver anlatma derim. Çünkü otuz sene önce ben de aynı sizin gibi düşünüyordum. Ama sonra şunu fark ettim. Hiçbir şey olduğu yok. Senin e, geleceğe yönelik içinde kaygılar taşıman seni zengin etmeyecek ki. İktidarların değişmesi seni zengin etmeyecek. Hiçbir şey değiştirmeyecek. Bu ülkede kaç tane iktidar değişti? Her şey aynı kalacak. Senin açından her şey aynı kalacak. Emin ol. Senin kendini değiştirmen gerekiyor. Ama ya bizim toplumda şu var. Ben çok Avrupalı kişilerle çok fazla beraber çalıştığım için onlar hep mesela kendini değiştirmeye çalışıyor. Biz ise etrafımızdakileri değiştirmeye çalışıyoruz. Sanki etrafımızdakiler değişince her şey güllük gülistanlık olacak. Siyasi gelişmeler, dünyada olup bitenler, ekonomik gelişmeler, komşu ülkelerle olan sorunlar, inanın bunların hiçbir önemi yok. Bunlara odaklanırsanız büyük resmi göremezsiniz. Hep şu endişeye kapılırsınız. Yarın ne olacak? Yarın bir şey olacağı yok. Sen çuvalı doldurmaya bak. Haberleri takip edince ne yapıyorsun? Sürekli kendine korku pompalıyorsun. Elindeki o muhteşem değerleri bir hiç uğruna satıyorsun. Satıp çıkıyorsun. Ve inan bir gün içinde her şey değişebilir. Ne olmuştu en son? Dolar çok hızlı artıyordu. Kur korumalı diye bir sistem çıkardılar. Bir gün içinde dolar alan bir sürü kişi hop ters köşe. Ellerinde patladı. O yüzden yüksek hacimli yatırımlar yapmayın. Böyle bir yatırım stratejisi olamaz. Bu bildiğin kumardır. Az az, düzenli şekilde alım yapacaksın. Ben hiçbir şey bilmiyorum, bu işlerden hiç anlamam diyorsan her ay bir tane çeyrek altın al. Bununla da işte iki sene sonra falan belli bir birikime ulaşınca mortgage'e peşinat yapıp ev alırsın. Hiçbir şey bilemeyen de bunu yapsın. Sadece haber olarak takip edeceğin ne olmalı söyleyeyim mi?
Satın aldığın şirketi takip edebilirsin. Ortağı olduğun şirket ile ilgili haberleri takip edebilirsin. Mesela kendine on tane farklı sektörden hisse buldun diyelim. Bunları takip edebilirsin. Bu şirketin e, bu üç aylık dönemdeki karı ne olmuş? Bir yerde fabrika açıyor mu? Hatta o şirkette çalışan bir tanıdığın varsa onun vasıtası ile daha kısa sürede daha fazla bilgi de edinebilirsin. Emin ol, aradan iki üç sene geçince bu şekilde sabrederek devam edersen bunun meyvelerini toplamaya başlayacaksın. on tane şirketten yedi tanesi o sene iyi kazansa diğer üç tanesi iyi kazanamamış olsa bile onları sübvanse edecektir. Öğrenciler senede iki kez karne alıyor değil mi? Şirketler senede dört kez karne alır. Ne deniyor bunlara? üç aylık bilançolar. Bunları takip edeceksin. Bu şirket üç ay boyunca ne yapmış, ne kazanmış, ne kaybetmiş, borcu nedir, alacağı nedir, hepsi yayınlanır. Bunlar sizin şirketleriniz zaten. Bunları sahiplenmezseniz bu işi yapamazsınız ki. Kimse sana gel bu şirkette çalış demiyor. Sen patron olmuşsun, şirketin ortağı olmuşsun artık. Para kazanma işi bana soracak olursanız yüzde doksan psikolojidir. Emin olun psikolojisi. Yani gerisi hikaye. Borsayı bilmek, ekonominin uzmanı olmak, işte geç onları ya. Onları bir geç. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.